La sen yukarıda ne yapıyorsun ama?
Oğlum kimse doğum günümü kutlamadı lan.
Nasıl ya? Gel aşağı, hallederiz bir şeyler.
Ey tamam geldim.
Merak etme. Tam da arayacağım kişiyi biliyorum. Deniz.
Lo.
Araba, parti, şimdi.
Çılgınsın man. Geliyorum.
1 hour later.
Oğlum bu adamlar nerede kaldı lan? Sabah oldu amına koyayım.
Aa, adresi vermeyi unutmuşum.
Ya amına koyayım.
Tolga Bey, size özel limuzinimizdeyiz. Uğraşmayın diye kapıyı bile kaldırdık.
Gel kardeşim gel.
Onunu otobüs.
Ya yavaşla, kaç tane alıyorsun?
Let's go. Let's get it.
Slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Hey, we in. Let's go, let's
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. Cause I'm the E. Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Siktir lan oğlum, ben bunu harcarım, çık lan.
Ananı, anana, anana, sıkıştım, sıkıştım.
Oğlum ben bunu...
Ha.
Çık lan, ben bunu harcarım oğlum.
Lan her yerde erkek var, az önce hepsi kızdı lan, ne oluyor?
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. In the 6-4 with the 6-4 gangster lean, the 6-4 with the gangster lean, cause 6-4 with the gangster lean, 6-4 with the gangster lean.
The 6-4 with the 6-4 gangster lean, the 6-4 with the gangster lean, 6-4 with the.
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing, cause I'm the
Ama Gülsün nasıl sikerdim valla. Ya yapma lan, yapma. Ya yapma.
Deney yapacağım, deney yapacağım dur.
Yapma yapma.
Arabayı
<laughs>
Bilfen'deki en güzel kız.
Hmm. Kanka bayağı birkaç tane güzel kız vardı da.
Tamam.
Kanka sabaha kadar
Ama şey hani şey mi peki hani o sıra güzel mi yoksa şu an güzel olan mı?
Geçmişe döndü adam.
Bak şu an nereden biliyorsun amına koyayım?
Gelecekte kalsa güzel olacak olan. <laughs>